Gerçeğine.
Gerçeğine.
Yapmışlar. Gerçekmiş. Allah'ım. Yapmışlar, gördüm.
Bir gün ikisinden birini seçmem gerek dedin.
Bir gün ama bugün değil.
Babam biliyor mu?
Evdekilere söyleme, telaşlanırlar.
Bildiğin bir şey mi var? Sen seni aile bilenleri ailesiz bırakacak bir adamsın.
Yeter lan! Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini.
Bundan sonra beni kendi adımla çağır.
Ömer.
Biliyorum.
Babacığım seni çok seviyorum.
Ben de, ben de seviyorum.
Serdar abinden son bir kıyak. Kendin seyret.
Benim hakkımda en gizli, en kirli gerçeği öğrenmek istemez misin?
Bugün dönecek misin eve?
Aç kapıyı anne. Ben geldim. Oğlun geri geldi.
Eren indir o silahı, ne yapıyorsun? Babam ya beni.
Sana yalvarıyorum. İçindeki bütün heyecanlara yalvarıyorum. Her şeyi bırak bana gel. En baştan başlayalım.
EZEL yepyeni bölümüyle bir Şubat Pazartesi akşamı A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.